Ben bir bebek filim, büyüyecek miyim? Burnum kısa bir hortum, su bulur muyum? Bir gün arı konsa küçük kuyruğuma kaçmak kolay değil bu. Kısa boyumla benim arım. Bütün gün uçarım, küçük fili bulup üstüne koyarım. Fil benden korkmasa, benimle oynasa, gezer eğleniriz bu güzel ormanda.
Ay. Ay süper.
Başka bir tane daha söyleyeyim mi? Masal kahramandı bu da.
Söyle.
Belki onu Elif biliyordur. Ha.
İşte Pamuk Prenses yatağımın başında tutup götürdü beni cücelerin yanına. Sonra Pinokyo geldi o kocaman burnuyla. Kurşun asker de burada bir selam çaktı bana. Uçan kaz iniş yaptı evimizin damına.
<laughs>
Gülüveri bindirdik küçücük bir kayıya.
Oo,
Sonra annem seslendi. Kalk artık sabah oldu diye. Oysa ben çok mutluydum masallar ülkesinde.
Çok güzelmiş.
harikasın.
Başka?
Nereleri?